Evet, selamun aleyküm dostlar, merhabalar. Herkese hayırlı günler. Yine e, kar yağışı devam ediyor arkadaşlar. Kar yağışı devam ediyor Bafra'da. Şöyle bakın tombul tombul yağıyor bugün. Bugün farklı bir kar yağışına. Her gün aynı yağmayayım dedi. Bugün farklı bir yağış şekli yapayım dedi. Tombul tombul yağıyor arkadaşlar, dolu şeklinde. Ben de şimdi nereye gideyim? Nereye gideyim? Şuradan arkadaşlar. Tavuğun yanına gireceğim şimdi. Tavuk şurada. Küçük bir kümesi var. Yumurta etmeye gidecek oraya. Orada kara batmış. Gidemiyor. Olduğu yerde kalmış hayvancık. Gideyim çiğneyim orayı da azıcık kümesine girsin. Babam diyor ki iz yaptım buna diye mi? İzimiz yapamamış yani. Diyeyim çiğneyim bunu da yerine girsin hayvancık. Burada kurulukta duruyor da. Normalde tavuklar. Şurada. Heh. Tavuklar burada da bir tanesi şuraya <laughs> doğru gitmiş. Karda kalmış. Ne oldu? Ne oldu kız? Gel. Gel ha. Gel. Gel çiğnedim ha gel. Gel. Hı. Çiğnedim gel. Gel bakalım hadi. Gel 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 korkma gel. Sıra bekliyormuş ya, sıra bekliyormuş. Tavuk varmış orada da sıra bekliyormuş ya. Gel bakalım. Geç. Geç hadi gel. Öteki etmemiş ya. Sıra bekliyormuş tavuk. Geç bakalım hadi. Geç. Geç. <laughs> Geç. Geç hadi geç. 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 Geç yerine hadi. Geç. Geç bakalım. Geç geç geç. Geç hadi ha. Geç. Heh, geç. Geç yerine. Tamam. Yol çiğnedim bunu arkadaşlar. Ah, traktör geçiyor. Bak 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 traktöre bak. Küçücük traktörle dayım geçiyor bak. Oo, iyi yağıyor ama. İyi yağıyor ama. Öbür tavuğa şurayı da çiğneyim de şuradan gelip geçerken rahat geçsinler. Bugün tavuklara yol açıyorum yani. Karayolları gibi.
Ay. Yolunu açtım tavuğu. Rüzgar da esiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar iki dakikada haldır huldur yağdı bayağı bir kar ya. Şuraya bak. Geldiğimizi kapattı neredeyse ya. Geldiğimizi kapattı neredeyse. İyi de yağıyor. Hey. Yakıyor adamı, yakıyor vurduğu zaman. Şam biberi gibi. Oh. Yağış devam ediyor arkadaşlar. Oy oy. Oy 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 oy. Estire püstüre yağıyor. Şu arabanın arkasına doğru. Arka kapağı bir açayım da bakayım. Dorsenin üstünde bayağı kar birikti. Aslında o karları sıyırsam iyi de. Şimdi yağıyor. Yağmazken geçer sıyırırım valla. Şöyle bir bakayım, kapağı açayım da. Ne var ne yok ona göre. Olmasa ya üstüne çıkarım ya da alttan ilave dayançı vururum buna. İlave dayançı vururum olmazsa. Ee, bunun arkasından birisi dolaşmış. Buralarda ne yapmış? Birisi buralara bir gelmiş gitmiş ama. Bak. Ya gelmiş gitmiş buralara birisi. Uy. Arabanın kapak bile donmuş ya. Ah. Evet arkadaşlar, kar gördüğünüz gibi çatıya birikmiş tamamen.
Brandiyi yırtmasa iyi, olmazsa üstünü çıkıp sıyıracağız bunun. Olmazsa üstünü çıkıp sıyıracağız. Ya da alttan ilaveleri koyacağız dik dik. Bakayım ilaveleri koyayım olmazsa da. Şimdilik. Sonra sıyırırız arkadaşlar. Ee, şöyle yaptım arkadaşlar. Ee, altlardan ilaveleri öyle ortalardan doğru şeylere, çıtalara dayadım. En azından aşağı doğru bastırmasın komple. Yük binip de böyle bir tedbir alalım dedik. Olmazsa üstüne çıkacağız. Gari sıyıracağız. Şimdilik böyle dursun. Şimdilik böyle. Bakarız biraz daha yağarsa fazladan o zaman çıkarız üstüne. En azından şimdilik böyle. Şu şekilde boydan boya ortalardan bunları vurdum arkadaşlar. Evet. Tedbir olarak böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bu da olmuş oldu. Ee, çökmez kolay kolay da ne olur ne olmaz yine de biz böyle bir şey yaptık. Olur da şimdi biz gece yatarken fazla kar yağar. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ona da bir önlem almış olalım yani. Şuna da bir tane vurayım. Olmazsa. İşlem tamam arkadaşlar. Bu şekilde dursun bakalım. Ben şimdi bir kere Boyabat'ta arkadaşlar arabayı bıraktım. Geldim de diğer eski dorse. Onun demirler biraz daha böyle dikineydi. Ee, geldim baktım ki demirler hep eğilmiş. Bilmem ne olmuş. O yüzden şimdi böyle bazen çok kar yağdığı zaman bu şekilde yapıyorum. Tedbirimizi alıyoruz yani.
Az önce estire püstüre kar yağıyordu arkadaşlar. Harıl harıl harıl. Şimdi <laughs> durdu, güneş açtı az bir şey. Karar veremiyor ne yapacağına. Ne yapacağına karar veremiyor. Evet, anneannem hastanedeydi. Bizimkiler sabah babamlar, annemler kalkmışlar gitmişler, onu almış gelmişler. Arabayla ben çıkış mıkış yaptıydım buralarda. Şöyle gördüğünüz gibi. Arabanın üstünde ne kadar kar var? otuz santim var. Yağdıkça yağ. otuz santim var aşağı yukarı. Gördüğünüz gibi. Millet dışarılarda oynuyor, kimisi, kimisi gülüyor, kimisi eğleniyor. Benim tırın üstüne bakın arkadaşlar ya. Oy Caner Usta, korneler kaldı şeyin üstünde. Arabanın üstünde, karın altında. Karın altında kaldı. Daha çalmaz bunlar. Düdükler dondu. Görüyorsunuz arkadaşlar, plakanın e, olduğu seviyeye kadar çıktı kar. Önde. Oralar hiç sıyrılmamış, kurcalanmamış yer. Bakın orada belli zaten. Arabanın ön yüksekliği zaten orası otuz otuz beş santim var. Yani oraya kadar çıkmış kar. Şu anda. Çatıyı yapıyorduk da yapamıyoruz bir türlü. Bir türlü yapamıyoruz. Amcam gar, gar kapıyı kapattı. Azman Salif içeriği kapattı diye gelmiyor adam. İleriki günde ee, şey Emir Yarıkçı öldüydü. Aziz Allah cennet şahı. Bu arada ezan okunuyor arkadaşlar. Birazdan devam edelim. Evet, mahallenin durumu, son durum bu arkadaşlar mahallemizde. Çoluk çocuk bakın şuralarda oynuyorlar. Karda kayıyorlar, kızak yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar millet. Eskiden biz de böyleydik işte köylerde. Eskiden biz de böyleydik köylerde. Şimdi bizim doğalgaz trafosu da fosurlayıp duruyor. Yani durum bu arkadaşlar. Durum bu. Manzara süper. Hı hı. Kızağla kayıyorlar.
Ara ara bazı yerlerde yollar açık, bazı yerlerde arabanın gittiği yerlerde açık. Burası bizim buradan aşağı inen yol. Evet. Çoluk çocuk millet kapılarda eğleniyor. Karın tadını çıkarıyor. Fırsat fırsattır diyeyim millet. Kepçe bir diş açmış geçmiş buradan. Tuzlama arabası. Gerisi fıs yok. Bir de gideyim üstten aşağı çekeyim sizlere. Azıcık da. Evet arkadaşlar. Kar yağışı yine başladı. Güneş de bir yandan vuruyor bak. Bir yandan güneş, bir yandan kar yağışı. Şöyle araç. Bir de buradan sizlere şöyle bir fotoğraf alalım değil mi? Güzel bir şekilde. Şöyle. Güneş kar topluyor arkadaşlar. Güneş kar topluyor. Şöyle yüksekten bir manzara daha sizlere alalım. Gördüğünüz gibi memleket beyaza büründü arkadaşlar. Memleket beyaza büründü. Oo, burada da durulmuyor. Ayağımda terlik var ama ayağımın altı yağ gibi arkadaşlar bakın. <laughs> Vay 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 vay. Ee, Islak ya arkadaşlar bakın. Arkadaşımızın bir tanesi de offroad yapıyordu. Offroad. Bak. Karın içine giriyorlar arabalarla bak. Taksiye yol açtı cibile. Cibile taksiye yol açtı. Taksiyi çıkardı oradan. Geldiniz mi? Ha. Acayip rüzgar var. Acayip soğuk geliyor. Bak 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 bak. Taksiyi çıkardı oradan doğru. Cibile taksiyi çıkardılar arkadaşlar.
Cibilen taksiye yol açtı. Taksiyi çıkardı oradan adam. Horul horul ediyor. Jip derken yani küçük arazili araçlar onlar. Çift çeker. Şöyle memleketimiz bu şekilde arkadaşlar. Ah. Geniş açıdan şöyle alalım. Mükemmel. Tavuklara iz yaptım oraya. Yumurta yerlerine gitsinler diye. Memleket bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle arkadaşlar, ee, bizim vatandaşlarımız, insanlar birbirinin moralini bozmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Kimse kimseye moral pompalamıyor. Kimse kimseye moral deposu e, depolamasına izin vermiyor. Herkes birbirinin moralini bozmanın peşinde. Herkes birbirine sinir stres yaratmanın peşinde. Herkes birbirinin işini bozmanın peşinde. Herkes birbirinin e, iyi olmasından yana değil de kötü olmasından yana tavır gösteriyor. İşte biz de böyle hani e, YouTube'larımız, YouTube'da yorumcularımızdan e, görüyoruz. E, ne kadar iyi niyetli insan var, ne kadar kötü niyetli insanlar var. Tanımasak da insan kötü niyetini belli ediyor arkadaşlar. Öyle abuk subuk konuşuyorlar oradan. Andik kundik yorumlar yapıp kendi kafasına göre kendi kendine mutlu, kendi kendini mutlu etmeye çalışıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Traktör geliyor. Şöyle traktör geliyor. Ben şöyle aracın yanından geçerken sizlere bir çekim alacağım oradan. Şöyle şuradan doğru geçerken onu bir fotoğraf karesine sığdıracağım. Ter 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 gidiyor dayı. Ha. <laughs> Demin aşağı geçtiydi. Bir şey almış, şimdi yukarı gidiyor.
Dediğim gibi arkadaşlar, milletimiz, vatandaşımız, insanımız, hiç kimse birbirine moral vermenin peşinde değil. Herkes birbirinin moralini bozma peşinde. Halbuki insanlık olarak birbirimize bir faydamız olsun diyen yok. Herkes nasıl yıkarımın peşinde. Hiç yapıcı bir şey yok. O yüzden arkadaşlar kimse kimsenin yaptığı yorumlara ben mesela aldırış etmiyorum pek. Bazen böyle kafama takılıyor ama çok da aldırış etmiyorum. Kimse de kimseye, herkes kendi hayatını kendisi yaşıyor. Kimse kimsenin hayatına e, şey yön vermek gibi bir lüksü yok. Herkes kendi hayatına kendi yönünü kendisi verecek. Herkes bildiği şeyi yapacak. Herkes kendine göre olanı yapacak. Başka insan senin hakkında ne düşünmüş, ne düşünmemiş hiç umurunda bile olmasın. Ben bu saatten sonra öyle yapıyorum. Hiç umuruma bile gelmiyor. Kim ne yaparsa yapsın. Hiç. Herkes kendi kendine yapar. Bana kimsenin yapabileceği bir şey yok. Bize yapabilecekleri tek şey arkadaşlar moralimizi bozmak. O yüzden galiye almayacaksın ki moralin de bozulmasın. Bence e, bu düşüncede, bu tavırda devam ederse herkes, herkes mutlu olur diye düşünüyorum. Bakın arada garbi şey gibi geliyor arkadaşlar. Arada bir estre pestre yağıyor, duruyor, yavaşlıyor, bir şeyler yapıyor. Ne? Şuraya şöyle estre püstre yağıyor. Bazen duruyor, bazen aha, hava. Bir tarafa yağıyor, bir tarafa yağıyor <laughs> arkadaşlar. Arada öyle oluyor. Memleketimiz bu durumda dostlarım. Memleketimiz bu durumda. Canavar bekliyor bakalım, istirahatini güzel etti. İstirahatini güzel etti. Biz de ettik. Şükürler olsun. Hala Allah'ın izniyle işler biraz rayına girecek. Umut ediyorum yani. Rayına girecek. Biz de yolumuza, izimize devam edeceğiz. İşimize, gücümüze devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah. Hayırlısıyla. Sizin dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten burada bizim e, gerçekten yanımızda olan e, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz, abimiz, ablamız olanlar var. Kardeşlerimiz var. Gerçekten yanımızda olanlar. Onların duasıyla Allah'ın izniyle işlerimizi rayına sokup, yoluna sokup devam edeceğiz diye düşünüyorum. Yani her şey olacağına varıyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben biraz üşüdüm. Şimdi içeri giriyorum. İçeri gideceğim. Hepinizi seviyorum. Saygılar, selamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Arabamı da sağlama aldım, çatımı. Allah'ın izniyle. Çatının daha öyle e, yük binse de çok böyle sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Bakayım biraz daha fazla kar yağarsa çıkıp üstüne karını temizleyeceğiz arkadaşlar.
Ee, şimdi biraz yağıyor, don yapıyor. Biraz yağıyor, don yapıyor. Altı donmuştur onun. Brandanın üstüne de çıkıp baskı yaparsak brandayı da yırtabiliriz diye. Brandayı da yırtabiliriz diye arkadaşlar üstüne çıkmadım. Alttan direkt vurdum onları. Yani ilaveleri alttan şeylere, o e, gayar çatının demirlerine denk getirip oraya gösterdim size zaten. Direkt vurdum direğe de. Direkleri sık vurdum biraz ki hani bir sıkıntı olmasın. Üstüne yük binerse de diye. Şimdilik böyle. Ee, üstüne çıkıp da brandayı da zedelemek istemiyorum. Bayağı kar var üstünde, bir yirmi otuz santime yakın ama bakın belli ediyor zaten kendini. Ne kadar olduğunu. Üstündeki katmanı yani brandanın. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi biz e, önlemimizi, tedbirimizi aldık. Evet dostlarım, herkese buradan saygılar, selamlar, sevgiler diliyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Allah'ın bolluğu, bereketi, sağlığı, sıhhatı, bol, bolluğu, huzuru, mutluluğu hepsi, hepsi üzerinize olsun, üzerimize olsun. Cenab-ı Allah hepimize sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin, mutluluk versin, huzur versin, bolluk, bereket versin. Bütün Müslüman alemini de e, birlik, beraberlik içinde olup şöyle dünyayı da dize getirmeyi nasip etsin inşallah. Yani bizim temennilerimiz böyle arkadaşlar. Herkese e, başarılar diliyorum hayatında yani. Herkes mutlu olsun. Herkes mutlu olursa e, dünya daha güzel bir yaşanacak yer olur diye düşünüyorum. Mutsuzluk iyi bir şey değil. Herkes birbirine arkadaşlar negatif değil pozitif enerji e, verirse iyi olur. E, şimdi diyeceksiniz ki abi sen de hep negatifsin. İşle alakalı arkadaşlar e, gerçekleri söylüyoruz. Yani negatiflikle alakası yok. İşler böyle şu anda. Yani işler hakkında. İsyan değil bu. İsyan ediyorsun diyor kimse. İsyan değil. Biz olanı söylüyoruz arkadaşlar. Ha, e, böyle kızdığımız, sinirlendiğimiz olaylar oluyor tabii ki. Onlar da şimdi gelip araba, burada duran arabaya, bu şekilde duran arabaya gelip ceza yazarsan ona sinirleniriz tabii ki, isyan ederiz. Mesela işten güçten alakalı sinirlendiğimiz zaman oluyor. Normalde kuru havada kimse kimseyi aramıyor. Bak iki üç gündür mesela adam e, arıyor. Niye? Yollar kapalı. Kimse gitmiyor. E, adam yola çıkıp da üç gün yolda kalacağını biliyor. Ne gerek var diyor. Çıkmıyor. E, bu sefer arıyorlar. İşte sen neredesin? Yük var, gider misin? İşte iki üç lira fazla yazacağız. E bana ne yazacaksak? iki üç lirayı ben zaten yolda bay etmiyor ki. Ben de zaten kış ayında fazlasından yakacağım yani. Gerek yok aga.
Kara kış ayında. O yüzden yani bu gibi şeylere sinirleniyoruz arkadaşlar. Herkes zamanında birbirine sahip çıkarsa herkes birbirinin işini o zaman görür. Ama sen hep ben senin işini göreyim de sen kendi işini gördürmenin peşine düşersen e, böyle sıkıntılarda bizim kızmamız da doğal oluyor arkadaşlar. Herkesin işinde de böyledir. Neyse görüşürüz. Bay bayınız, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Denizden o kadar arkadaşlar. Bembeyaz her taraf. Denizden o kadar.